Şimdi bu videoyu iyi dinleyin çünkü Dublin'le ilgili gene farklı bir bilgi vereceğim. Gene birçok kişi bilmiyor. Bildiğini iddia edenler de ya insanları yanlış yönlendiriyorlar. Şimdi diyelim ki siz bir ülkenin vizesini aldınız. Örnek veriyorum, Bulgaristan vizesiyle Almanya'ya geldiniz, iltica ettiniz. Tabii ki Almanya Dublin prosedürü gereğince sizi Bulgaristan'a geri göndermeye çalışacaktır ve Bulgaristan'a bu şahsı istiyor musun diye soracaktır. Çünkü ya ilk parmak izi verdiğiniz yer sorumludur ya da ilk vize aldığınız yer sizden. Ama bazı arkadaşların çok yanlış yönlendirildiğini görmeye başladım. Bu da neden kaynaklandı? Şimdi geçenlerde müşterilerim var, böyle arıyorlar. Diyorlar ki abi işte ben Litvanya oturum kartıyla geldim. Abi ben Polonya oturum kartıyla geldim. Abi işte ben şimdi gideceğim şuraya iltica edeceğim. Dublin'im çıkar mı? Dublin'im çıkar mı? 81A vizesiyle geldim. X işte Almanya'ya, Fransa'ya iltica edeceğim. Dublin'im çıkar mı? Arkadaşlar, iş üzerinden oturum kartı ya da iş üzerinden vize aldıysanız bu asla Dublin olarak çıkmaz. Dublin sadece turist vizesinde ve bir ülkeden diğer ülkeye geçerken kaçak olarak yakalanırsanız ve o ülkede parmak izi verdiyseniz sadece o şekilde çıkar. O nedenden dolayı oturum kartıyla ya da çalışma izniyle Avrupa'ya gelip de başka bir Avrupa Birliği üye ülkesinde iltica edecek arkadaşların Dublin prosedürüne takılmaları mümkün değildir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.